Arkadaşlar sizler için, evet sizler için böyle parti lensi e, Mehmet Optik'ten istedim. Ve onlar da sağ olsunlar, aşağı linkini bırakıyorum. Mehmet Optik burası arkadaşlar, e, yani optikçi. Sağ olsunlar bana lensi hemen bir günde hiç beklemeden gönderdiler. Ben de hemen videosunu sizler için çekmek istedim. Şimdi tabii ki bu parti lensi, yani böyle e, konsept bir lens olduğu için kendimce vampir olmaya falan çalıştım. Çok da iyi yapamadım tabii ki makyajımı. E, ama işte konsepti anlatabilmek için e, böyle bir şeyler yaptım arkadaşlar. Lensin rengine bayıldım. Tam bir şeytan gözüne çeviriyor. Lensin arkasında böyle bir astar var beyaz tonlarında. Onun önünü boyamışlar kıpkırmızı. Bu arada lenste hiçbir görme problemim yok. Gayet de güzel görüyorum. Hiç sisli falan görmüyorum. Gece karanlıkta kullanabilirsiniz bir partiye gittiğiniz zaman. Ve onun dışında e, lens çok konforlu. Günlük hayatta bile kullanabilirsiniz. Ben düşünmüyor da değilim. Çok güzel durdu çünkü. Gün ışığı çekimleri bile aldım sizler için. Çok tatlı bir lens arkadaşlar. Yani böyle tam böyle e, partilerde, işte Cadılar Bayramı'nda ya da makyaj videosu yapıyorsunuz ya, değişimler. Tam işte onlar için ideal bir lens olmuş. Bu konuda da çok güzel. Mehmet Optik'in aşağıya linkini bırakıyorum. Yine onlara çok çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten hemen gönderdiler. Ee, e, sizler eğer internetten alışveriş yapmaktan korkuyorsanız kesinlikle Mehmet Optik'ten satın alabilirsiniz. Çünkü orası bir optik dükkanı. Arkadaşlar bir de makyajı sileyim dedim. Bir de o şekilde görünen, hani normal insan suratında da nasıl durduğunu göstereyim dedim. Şey diyor musunuz zaten normalinde aynıymış falan diye. <laughs> İşte e, normalde de işte o garip makyajı yapmadan da, yani gözlerimin altı böyle mosmor olmadan da lens aynen bu şekilde duruyor. Ya gerçekten çok güzel arkadaşlar, yani takabilirsiniz. Yani ben günlük hayatta bunu kullanabilirim. Benim gibi çılgın ve manyaksanız rahatlıkla bunu günlük hayatta kullanabilirsiniz. E, şimdi de yakın çekimleriyle sizi baş başa bırakıyorum. Hazır gün ışığı bitmeden hani dışarıda takarsanız eğer olur da lensi, e, güneş ışığında nasıl durduğunu göstermek istedim sizlere. Arkadaşlar lens gerçekten korkunç. <laughs> Çok güzel ya, bayıldım. Baya böyle kıpkırmızı bir göz. Şimdi aynadan da bakıyorum. Korkunç duruyor ya. Ama çok güzel. Yani e, tamamen gözünüzün rengini kıpkırmızı yapıyor. Şimdi <laughs> bombeli mi değil mi diye soracaksınız. Çok önemli mi sizce artık bunun bombeli durması? Bu arada bombeli de durmuyor yani. Çok ilginç. Bir de lensin arkasında astar var böyle beyaz gibi. Dediğim e, zaten videonun başında da söylemiştim. Buna rağmen e, görüşümle ilgili bir problem yaşamıyorum, onu söyleyeyim. Ortasını çok dar yapmamışlar. O yüzden de hani görüş mesafemde sorun yok. E, ama böyle kahverengi gözle de çok güzel uyum sağladı kırmızı renk. Bence doğal durdu arkadaşlar. <laughs> Yani şöyle ki baya baya kırmızı göz oluyor. Çok güzel kapatıyor. Aslında normal mavi lensleri de mi böyle yapsalar acaba diyeceğim ama çok tabii oyuncak bebek gözü gibi durur. Ama ben çok beğendim ya. Gerçekten güzel iş çıkartmışlar. İkonik marka olarak. Çok da güzelmiş. Rahat da arkadaşlar. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bakın gözlerimi açabiliyorum. Yanma yok şu anda. Ee, herhangi bir problem de yaşamadım. Gayet güzel.
E, kesinlikle böyle bir şey takmak istiyorsanız, özellikle makyaj yapanlar, işte bu, bu tarz şeyler yapanlar e, sosyal medyada müthiş bir alternatif ya. Gerçekten çok ama çok sevdim. Arkadaşlar bu lens canavar, vampir. Çok güzel. Bir de böyle balkonda sokak çekimi yapalım. Hani sokaktaymışız gibi. Ya bir şey söyleyeceğim. Normal lenslerden daha çok sevdim ben bunu ya. Çok güzel. Baksanıza. Çok iyi yapmışlar ya. Tekrardan Mehmet Optik'e teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar o Mehmet Optik'te e, gerçekten tüm markaları bulabiliyorsunuz. E, çok da güvenli bir e, yer tabii ki, optik dükkanı sonuçta. E, size hemen gönderiyorlar. Ben dün rica ettim. E, sizler merak ediyorsunuz diye. Vallahi çok teşekkür ediyorum kendilerine. Bir gün içerisinde lensi gönderdiler bana. Solüsyon bile göndermişler. Ee, çok çok teşekkür ediyorum tekrardan. Lensin e, gün ışığındaki duruşu da böyle. E, biraz da karanlıkta bakacağım, hani e, partiye martiye gittiğinizde daha çok loş ışık olacak ya, orada nasıl duruyor ona bakalım. Arkadaşlar olabildiğince loş ışıkta çekmeye çalışıyorum. Biliyorsunuz kameralar loş ışıkta çok odaklanamıyor. Ee, oha! Şu anda aynadan da bakıyorum kendime. Wow! Gerçekten e, canavar arkadaşlar. Yani ama tatlı bir canavar. Şeytan. Lucifer. Lucifer <laughs> öyle mi okunuyordu? Tam bir şeytan gözü işte. Vay be. Çok beğendim gerçekten. Bunun sarısı da var, beyazı da var bu arada. Ben kırmızıyı istedim özellikle. Ee, çok çok güzel arkadaşlar. Kesinlikle böyle canavar olmak istiyorsanız İkonik markanın bu lensini alabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.